Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Baba dizisinde neler yaşanacak? Yeni bölümünde neler olacak? Evet arkadaşlar, Baba dizisinde Emin Bey Kadir'in yanına girmek için polisle kavga ediyor. Polise hakkını helal et diyor. Emin Bey tutukluyorlar. Evet arkadaşlar, Kadir hala hapiste. Kadir'i İlhan'ın babasını öldürmekle suçluyorlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun. Yeni bölümleri izleyin.